Dilan Polat'la başlayan ve sonrasında başka fenomenlere sıçrayan soruşturmalara bir yenisi daha eklendi. Dilan Polat'ın ardından gözlerin çevrildiği ve çok sayıda güzellik salonu olan Neslim Güngen hakkında soruşturma başlatıldı ve tüm mal varlıklarına el konuldu. Sosyal medya fenomenlerine yakın takip devam ediyor. Dilan Gengin Polat, Tayyar Gözlem Öz, Eylül Öztürk derken bir soruşturma haberi daha geldi. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı, Instagram'da altı milyondan fazla takipçisi bulunan ve güzellik salonları olan Neslim Güngen hakkında soruşturma başlattı. Neslim Güngen ve eşi İnanç Güngen'in mal varlıklarına da tedbir amaçlı el konuldu. Geçtiğimiz günlerde Show Haber'e konuşan Neslim Güngen, "Beni lütfen araştırın. iki bin on dörtten beri lüks bir araca biniyorum, çünkü bunu emeğimle yaptım. Alnım ak. Bir yanlışım varsa devletime hesabını veririm," diyerek kendini savunmuştu. Ayrıca, Dilan Polat ile ilgili olarak, "Dilan Polat'ı sektöre ben soktum. Kendi ayağıma sıktım. Destek istediğinde yardımcı oldum, cihazlarımı ona geliş fiyatıyla sattım," demişti. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.